Güzel bir maç oldu. Güzel bir beraberlik aslında sizin için. İlk maçtan bu beraberlik altın değerinde bir puandı. Maç hakkındaki düşüncenizi alayım.
Öncelikle çok çekişmeli geçti maç. Karşı rakibi tebrik ediyoruz. Zaten liderler bunu belli ediyorlar oyunlarıyla. Onlarla başa baş mücadele etmeye çalıştık. Eksiklerimiz vardı. Arkadaşımız sakatlandı. Ben girdim yerine. Yani bizim de ilk maçımız uzun bir süreden sonra. İlk galibiyetimiz. Takımımızda tecrübeli isimler vardı. Egemen, Ömer, Burak gibi. Mert gibi. Ya hayırlısı olsun diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ulusallig güzel bir organizasyon olmuş. Şiarı, Arda'cığım seni, hepinizi kutluyorum. Keyif almaya geldik biz buraya. Amacımız yenmek ya da yenilmek değil. Ya tabii çıktığımız her maçın favorisi olmak istiyoruz. Bugün çok eksiktik. iki üç tane as adamımız yoktu. Sakatlanıp çıkan as adamımız var. Buna rağmen liderle berabere kaldık. E zamanla daha iyi olacağız. Takviyeler de yapacağız. Buradan da bütün sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.